Evet, merhabalar ezeli rakipler. Bir tarafta Volkswagen Golf, diğer tarafta Opel Astra. Opel Astra yenilenip ülkemizde satışa sunulmasıyla beraber rekabette karşısına Volkswagen Golf'ü almış oldu. Artık Astra P S A grubunun bir üyesi. Bunu özellikle iç mekan detaylarında daha net bir şekilde görüyoruz. Buradaki G S Line modeliyle kırmızı çizgiler açıkçası her zevke uygun değil. Bu kırmızı yerine farklı renk alternatifleri de olmasını ben mesela isterdim. Genel anlamda baktığımızda siyah rengin hakim olduğu bir kokpit tasarımı var. Opel tarafındaki rakibi Volkswagen Golf de benzer şekilde siyah yapıyı kullanıyor. Burada iki marka da Alman tasarımı vurgusuna sahip durumda. Baktığımızda piyano siyah ile beraber genel siyah ambiyansının iki modelde de ağır bastığını görüyoruz. Opel tarafı daha yeni olmasıyla beraber özellikle konsol tarafında daha güncel bir tasarıma sahip gibi gözüküyor. Diğer tarafta Golf'e geçtiğimizde ise Golf sekizde yine yakın zamanda yenilenen bir model olmasıyla birlikte rakibinin karşısında hiçbir şekilde eski durmuyor. Baktığımızda özellikle arka tasarımları oldukça benzeşen bu iki ürün sanki Astra tarafında biraz Golf'ten esinlendiğini gösteriyor. Yine gösterge grubuna baktığımızda aynı mantık, tek bir çizgi halinde uzanmış gösterge gruplarını görüyoruz. Zaten son dönemin modası bu göstergeyle multimedya bir arada. Golf tarafında özellikle R-Line donanıma geçtiğimizdeki G S Line'a rakip olarak görebileceğimiz bu modelde iç mekanda daha fazla renk kullanımının olduğunu görüyoruz. Bu da siyah rengiyle boğucu olan Astra'dan daha farklı bir yapı ortaya sunmasına neden oluyor. Burada piyano siyahını fazla görmüyoruz. Tabii ki burada nesnel beğeniler de devreye girecektir. İki ürünün de pozitif olduğu ve diğer rakibine karşı üstün olduğu noktalar mevcut. Tabii ki özellikle tasarım göreceli olduğu gibi yine fiyat listelerine de dönem içerisinde bakmak gerekli. Bu videoyu izlediğiniz dönem içerisinde rakiplerden hangisinin pahalı olduğu tabii ki şu an için kestirilemeyecek bir durum. Ama piyasaya ilk çıkışla beraber Astra Golf'ten daha pahalı bir fiyat listesiyle karşımıza çıktı. Genel geçmiş döneme baktığımızda her zaman Volkswagen Golf'ün daha pahalı olan ürünü olduğunu hatırlıyoruz. Şimdi burada da siyah rengiyle Golf'ü görüyoruz. Rengi ve buradaki paketiyle beraber de Volkswagen Golf oldukça şık gözüküyor. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle Volkswagen Golf tarafında bir önceki nesile yedi buçuk versiyonunu sevenler daha çok ama açıkçası ben Volkswagen Golf tarafında sekizin daha şık olduğunu düşünüyorum ki burada mesela Life paketli versiyonu görüyoruz. Yani ucuz versiyonu ile bile oldukça şık gözüküyor.
Astra cephesine geçtiğimizde ise tasarımda vizör tasarım denilen yapı karşımıza çıkıyor. Yine sağ tarafta Mokka'yı da görebilirsiniz. Mokka'yla da benzeşen bir ön yüze sahip. Şuna da bakmak lazım. Marka içerisinde Mokka'dan daha pahalı bir satış fiyatıyla Opel Astra tarafı satışa çıkmış durumda. Bu da Mokka'yı da Astra'nın karşısında bir rakip olmasına neden olacaktır. Sade yapı tabii ki genel beğeniye uygun olduğunu düşünüyorum. Bence Astra da oldukça şık bir tasarıma sahip. Evet, iki rakip arasında sizin tercihiniz hangi tarafta olurdu? Volkswagen Golf mü yoksa Astra mı? Yoksa diyorsunuz ki artık S U V devri, iki markanın da S U V'lerine bakardım mı? Düşüncenizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.